Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılışı videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bu kartlardan var. Bunlardan var. Mekanik adamlar var. Ve bir adet de bundan var. Biz bence bu bir adet olduğu için bundan başlayalım arkadaşlar. Evet. Victor Osimhen ve Erling Haaland arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu akşam Galatasaray Beşiktaş derbisi var arkadaşlar. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Beşiktaşlı olanlar like atsın arkadaşlar. Ve ben de söyleyeyim arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Serge Gnabry, Marco Asensio. Salih Uçan, Hakan Çalhanoğlu. Paolo Maldini, Roland Sallai. Marcus Thuram, Hernan Crespo, Ivan Perisic. David Alaba, Darwin Núñez, Cody Gakpo. Luka Modric, Pepe, Ferran Torres. İyi bir kart çıkartamadık ya Maldini'den başka arkadaşlar. Maldini ve Osimhen'den başka, bir de Haaland'dan başka arkadaşlar. Nemanja Gudelj, Fabinho, Dusan Tadic. Lampard, Muhammed Salah, Davy Klaassen. Cody Gakpo, Darwin Núñez, David Alaba arkadaşlar, göstermiyorum bile.
Mateo Kovacic, Enis Bardi. Daha önce hiç çıkarmamıştık galiba bu ikili arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum. Tabii ki de siz belki benden daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Uzun zamandır da video çekmedim arkadaşlar. Salih Uçan, Hakan Çalhanoğlu. Çekemedim arkadaşlar. Çekmeye zamanım olmadı arkadaşlar. Bugün çekmeyi planlıyordum ve çektim arkadaşlar. Kaka Endaye. Kaka. Arkadaşlar Kaka. Güzel kart. Mert Günok Maradona. Maradona. Thibaut Courtois, Mason Mount. Nicolas Pepe, Abdülkadir Ömür. Arkadaşlar bugün farklı kartlar çıkartıyoruz ya. Al işte bu kartın açılışı çok zor. Ante Rebic, N'Golo Kante. Marc Ter Stegen, Marco Asensio, Mariano Diaz. Lucas Hernandez, Aubameyang. Bugün harbiden değişik kartlar çıkartıyoruz. İki tane kart çıktı. Bir paketin içinden iki tane kart çıktı. Wayne Rooney, Luke, Luuk de Jong. Hayır, Luuk de Jong değil, Frenkie de Jong. Gene aynısı çıktı arkadaşlar. Zaten genelde böyle iki tane kart çıktığında öyle oluyor arkadaşlar.
Saint Maximin, Yunus Akgün. Bir Fenerbahçeli oyuncuyla bir Galatasaraylı oyuncuyu neden yani yan yana koyuyorlar anlamadım. Bence saçma. Alan Saint Maximin ve Yunus Akgün. Ne alaka, neyse. Arkadaşlar Nemanja Gudelj, Fabinho Dusan Tadic çıkmıştı, hiç göstermiyorum. Mauro Icardi, Arda Güler, Merih Demiral. Şöyle. Harry Kane, Ribery, Kolo Muani, Frank Ribery. Arkadaşlar bu arada Ballon d'Or'u Osman Dembele aldı, ne düşünüyorsunuz? Bence Lamine Yamal hak ediyordu bu yıl. Ama Dembele tabii ki de kupa olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Ee, sonra Lig kupasını aldı. Kulüpler Dünya Kupası'nda finale kadar gitti. Daha ne istiyorsun? Fabian Ruiz, Thiago Silva, Salih Uçan, Hakan Çalhanoğlu en sevmediğim ikili gibi oldu yani artık. Bakasetas, En-Nesyri. Burada yine iki tane rakip takımı yan yana koymuşlar. Salih, Salih Uçan, Hakan Çalhanoğlu. Ter Stegen, Marco Asensio, Mariano Diaz. Göstermiyorum çünkü çıktı. Arda Güler, Mateo Kovacic. Bu kartlarda en çok çıkmasını istediğim kartlardan biriydi Arda Güler. Yani bu seride. Uçtu ya, zıpladı. Ante Rebic, N'Golo Kante çıkmıştı.
Jackson Muleka, Kerem Aktürkoğlu ya. Yine iki rakibi yan yana koymuşlar. Evet arkadaşlar, kartlarımız azaldı. Roland Sallai, Paolo Maldini. Aa, bu açıkmış. N'Golo Kante, Ante Rebic. Nemanja Gudelj, Fabinho, Dusan Tadic göstermiyorum, çıkmıştı. Mason Mount, Phil Foden, Cody Gakpo. P S V takımında diyor, Liverpool formasıyla ne alaka? Halil Dervişoğlu, Griut. Bernardo Silva, Jude Bellingham. Mbappe, Sneijder, Lloris, Hugo Lloris. Evet arkadaşlar. Son kartımız. Açabilirsem. Geldi. Angel Di Maria, Marco Reus. Evet arkadaşlar. Bu kadar kart açtık. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada bir ay video gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.